Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 2013 model Peugeot 508'in yağ bakımını sıfırlamasını yapacağız. Şuradaki trip tuşuna, sıfır tuşuna basılı tutarak kontağı açıyoruz. Evet, geriye doğru saymaya başlıyor. Bekliyoruz. Evet, sıfırlaması yapıldı arkadaşlar. Şurada anahtar işareti vardı. O anahtar işareti silindi. Evet, servis yazısı vardı tam şurada. O da silindi. Şimdi arabayı çalıştırabiliriz. Evet, istop ediyorum. Tekrar kontağı açalım, bir kontrol edelim. Evet, sıfırlama bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.